Merhabalar çocuklar, ben Gizem öğretmen. Sizleri çok özlediğimi en başından söylemek istiyorum. Evde nasıl zaman geçirdiğinizi çok merak ediyorum. Çünkü ben e, bir sürü farklı etkinlik yapmaya çalışıyorum evde. Kitap okuyorum, film izliyorum, bazen anneme yardım ediyorum yemek yapmasında. Güzel zaman geçirmek için elimden geleni yapıyorum. Muhtemelen sizler de yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün sizlere evde ya, e, yapacağınız etkinliklere yardımcı olması açısından bir tane etkinlik buldum. E, kendim şöyle hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Ve bir bulmaca gibi düşünelim bunu. Her yazdığım harfe bir sayı verdim. E, bütün öğrendiğim harfleri şu şekilde yazdım ve her birine bir numara verdim. Sonra böyle küçük kutucuklar oluşturdum. Sonra o küçük kutucukların içine rakamları yazdım. Kendime bulmaca hazırlıyormuşum gibi düşündüm. Ee, yazdığım karışık sayıların hangi harflere tekabül ettiğini bulup ona göre sayının altına harfimi yazdım. yirmi iki sayısını yazmışım. Gittim yukarıdan yirmi iki sayısını önce buldum, aradım. Burada yirmi iki sayısının üstünde hangi ses var? Ş, ş sesini hemen buraya yazdım. Hemen yanındaki sayıya baktım. Yanındaki sayıyı bir. bire gidiyorum. biri, biri, bir, bir. Hemen biri buldum. Hangi sese yazmam gerekecek? A. A sesini hemen Ş'nın yanına yazdım. Böylece hem sayıları hem harfleri arada çalışmış olacağız. Sonra en sonuna da buradaki sayılara da bakalım hangi harfler gelecek. Şurayı yapmak istiyorum. Mesela sekiz sayısı. Buradan sekiz sayısının harfini bulup yazıyorum. Sonra on bir sayısının harfine bakıyorum. on bir sayısının harfi İ'ymiş. Evet, İ'yi bulup buraya yazdım. Sonra yirmi sekize bakıyorum, Z. altıya bakıyorum, E. on beşe bakıyorum, M. Ne yazdım? Gizem. Kendi adımı yazdım. Siz de bu şekilde bir çalışmayla çok eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. Hadi alın kalem kağıtları elinize.